İlk önce ben döndüreceğim. Harika, bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebildiğiniz bir şey. Kate, şimdi döndürme sırası sende. Başım dönüyor galiba. Orada ne düştü? Hayır. Benim suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım.
Awesome!
Evet, biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli.
Awesome!
Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. Örneğin dondurma toplarının yardımıyla.
Awesome!
Vay be, ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Kate, belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin. Ağzım yanıyor, korkunç. Bir daha ağzımdan bir ısırık almayacağım. Bu gerçek bir işkence. Öyle mi? O zaman ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek. Ve bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. Ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. Ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor. Of of, sanırım uçtum. Nereye? Pastayı kim bitirecek? Görünüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalıyken yapacağım. Bu da ne böyle? Mayonez ve turşu mu? Salata yapmayı planlamıyorum ki. Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Bu hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız.
No.
Her şey çok dürüst. Ve eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatam nerede? Nutella'ya ve Bueno'ya ayrılırım. Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış.
Ama Nutella süper resmen. Onu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor.
Awesome!
Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı makarnaya doldurmamız gerekiyor. Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur.
Okay.
Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rulo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim.
Uh-oh.
Oo, şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir yerlerde lezzetli bir şey deneyeceğim. Aptal mayonez hala dökülmüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece iğrenç görünüyor.
Bingo!
Pastamla bir şeyler yanlış. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yatmak gerekiyor.
Really?
Bu ne? Bu nereden geldi? Mayonez mi? Kate, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kavanozu neden koluma koydun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öylesini istiyorum. En azından denememe izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Senin mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır, benim çikolatalı mucizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. Millet, herkese böyle bir pastayı denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Berbat bir pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına, pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. Of ya, sadece küçük mumlar.
Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok güleceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemekle kalmaz, aynı zamanda ondan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. Ve sadece bıyık değil, sakal da. Şimdi ben korsanım. Yine de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli. Lezzetli mi? Buna nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim.
Hey!
Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetrik pamuk yünü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tavşanlar ve hatta bir ördek bile. Lezzetli ve büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli, düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor, itiraf etmeliyim. Haklısın. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım hiçbir şey göremiyorum. Aptal su. Tom, bunların hepsi senin yüzünden. En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli. Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mumu hissediyorum ama pasta hala harika. Sevindim.
Benim. Şimdi yemek yapacağız. Çocuklar merhaba. Yeni bir mutfak mücadelesine geldiniz. Pastayı süsleyin. Şimdi küçük Alice istediği pastayı gösterecek ve sizin göreviniz onu hayata geçirmektir. Hazır mısınız? Herkesin hazır olduğunu görüyorum. Pekala, hadi başlayalım. Tamamdır, yumurtalarla başlayacağım. Aa, işte bu kırıldı. Aa, tamam, bunları çıkaralım buradan. Yapış yapış yumurta. Aa, aman tanrım, çıkaramıyorum. Şimdi sana yardım edeceğim torunum. İşte bu şekilde çıkarıyorsun. Teşekkür etme.
Thank you.
Tamamdır, yumurtalarla devam o zaman. Bir tane daha alalım. Hazır. Sonra ne yapmam gerekiyor? Ah, ne? Şeker mi? Yani biraz şeker ekleyelim. Ama büyük anne, bu pasta tatlı olmalı. O yüzden bir sürü şeker ekleyelim. Ne kadar lezzetli.
Tamamdır. Biraz abarttım sanırım. Aa, tadına bakabilir miyim? Biraz tadına baktım. Ha, bu kötü mü? Neyse, sen ne yapıyorsun büyük anne? Aa, süt dökelim. Aa, açılmıyor. Aa, şimdi açacağım. Aa, hayır, her şey döküldü. Ama burada çok az şey kaldı. Neyse, endişelenmeyin. Hazır. Aa, büyük anne, senden un ödünç alabilir miyim? Apçi? Aa, her yerim un oldu. Aa, o kadar korkunç mu? Hadi ama büyük anne. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Aa, şimdi tatlı bir yüzüm oldu. Neyse, unu ekleyelim. Aa, biraz karıştıralım. Biraz fazla oldu sanki ama neyse, yapılacak bir şey yok. Tamamdır. Bu çırpma teli oldukça iyi değil. Ellerimle yapacağım. Aman tanrım. Ne yapıyor? Bu nesil kayıp. Neyse. Eğer sizin için her şey bu kadar kolaysa o zaman ben daha iyi yapalım. Gördünüz mü? Modern nesillerle yeni güzel bir makineler kullanabiliriz. Ah, hamurum nasıl olmuş? Her şey yeterli mi? Biliyorum. Biraz kakao ekleyeceğim. Tamamdır. Çikolatalı hamur olacak böyle. Karıştırıyoruz ve kaseye döküyoruz. Şimdi ise bunu fırına götüreceğim. Ah, ah sırtım. Neyse. Aman tanrım. Her şey yolunda. Geliyorum. Ah, büyük anne, iyi misin? Neyse, ben de yapayım. Bir şeyler yiyeceğim. Ah, durun. Tamam, anladım. Şimdi bunu kullanacağım. Nasıl kullanacağımı soruyorsunuz. İşte böyle parçaladım. Ve bunu kalıpa dolduruyorum. Harika oldu. Kalp şeklinde kalıpım var. Şimdi ise hamuru üzerinden dökeceğim. Böyle kaselere ayırdık ve rengarenk edeceğiz. Baksanıza, gıda boyasını kullanıyorum ve karıştırıyorum. Mükemmel renkli hamurum olacak. Benim kadar parlak. Hazır. Şimdi her şeyi döküyoruz kalıba. Ve güzel rengarenk pastamız pişmeli. Hadi onu götürelim fırına. Hmm, büyük annem uyuyor. Neyse, sessizce fırına koyduk. Aa, geldim. Ah, amatörler. Pastaları fırına çoktan koydular bile. Bu yüzden benim güzel zamanım geldi. Baksanıza, rengarenk hamur yapacağım. Şimdi en sevdiğim yuvarlak şekilleri alıyorum. Kalıplar hazır. İçine muhteşem renkli hamuru döküyorum.
Ve hazır olduklarında keklerimin en iyisi olacağına hazır olun. Ah bebeğim, üşüdün sen galiba. Sana battaniyeyi vereceğim. Ah, güzel değil mi? Ah, teşekkürler. Gideyim yemeğimi çıkarayım. Battaniyeyi çıkarma, tamam mı? Pekala ya. Aa, bu ne? Kurabiye mi? Ne yapıyorsun ya? Çekil oradan. Geçmeme izin ver. Harika. Geldim. Ah, güzel kokuyor. Şef buna bakın, harika değil mi? Bence bisküvi harika olmuş. Aa, tamam Jill, şurubu bana ver. Aa, daha iyi oldu. Şimdi güzel bir pasta yapacağım ve en önemlisi orijinalinden bir fark edilemez. Öyle değil mi? Aa, benim pastam da hazır. Nasılsın orada? Vay canına, sıcacık. Aman tanrım. Görünüşe göre iyi olmuş. Onu tatlı bir şeyle kaplamalıyız. Örneğin sıvı marshmallow'la. Ama önce tadına bakalım. Hmm, leziz bir şey. Pekala, bu kadar. Kaplıyoruz ve hazırız. Aa, burada şeker ve çikolata malzemelerimiz var. Tüm pastayı süslemek istiyorum. Bence harika olacak. Süper lezzetli çikolatalı, süper tatlı bir pasta. Böyle bir şeyden kim hoşlanmaz ki? Küçük Alice buna bayılacak. Evet, alkışlarınız için teşekkürler. Benim pastamın gerçekten böyle güzel olması. Aman tanrım, denemek istiyorum. Ah ne? Ah, tabii, teşekkürler büyük anne. Aç bir bebek için ne pişirdiğimizi unutmayalım. Pastayı mahvedemem. Pekala, bisküvilerim hazır. Çıkarmamız gerekiyor. Hmm, güzel kokuyor. Hemen tüm bisküvileri çıkaracağım ve mükemmel pastamı toparlayacağım. Sadece bu parlak renklere baksanıza ve kar beyazı kremayı ekliyorum. Harika. Şimdi biraz tatlı şey de ekleyeceğim. Hazır. Pasta süsümüz de burada. Böyle birkaç dokunuş. Rengarenk pasta oldu. Harika bir gökkuşağı. E, nasıl buldunuz? Havalı değil mi? İşte kremayı dolduruyoruz kalıpa. Takıyoruz ve pastam sonunda hazır. Bence harika görünüyor.
Oh, wow. Vay canına ne güzel kekler. Vay be, bu Rapunzel mi? Vay canına ne kadar güzel, tadına bakmalıyım. Aman tanrım. Çok lezzetli. İnanılmaz çikolatalı pasta.
Ay, afiyet olsun torunum.
Hmm, şimdi senin sıran. Aman tanrım, bu çok lezzetli.
Mmm, yummy.
Harika olmuş ablacığım. Hmm, yumuşacık. Bu da çok iyi. Hmm, son pasta. Senin de tadına bakalım. Aa, gökkuşağı var burada. Vay canına. Pasta harika görünüyor. On üzerinden on. Evet, bu çok iyi. Şefin pastası daha güzel. O kazandı.
Evet, yaşasın, biliyordum. Cidden mi? Bu kadar küçük bir şişe mi?
Bende ise ortalama var. Vay be.
Aynen öyle. Kocaman bir şişe Hubba Bubba tadında ballı jölem var, gördünüz mü?
Gördük. Ve burada çok küçük var Jane'de. Baksanıza.
Dalga geçmeyin. Eminim ki en lezzetli jölem olacak. Hmm, aynen öyle. Çok iyi. Ve bu arada jöle sakıza dönüşüyor. Hadi Mike, şimdi sen.
Ben seve seve yiyeceğim. Açıyorum. Şimdi ise sıkıyorum. Hmm, leziz. Daha fazlasını istiyorum. Evet, bayıldım. Şişenin tamamını içmek istiyorum. Bu çok lezzetli bir şey. Ham ham ham. Her şeyi sıktım. Son damlasına kadar. Artık şişeye ihtiyacım yok. Ay.
Mike, sen ne yaptın? Yapışkan şişen saçlarıma yapıştı. Kabus. Peki yardım edin.
Hadi bir saniye. Iı. Jane, iki haber var. İyi ve kötü. Şişeyi kopardım ama birazcık saçını da kopardım.
Ah, saçım geldi mi? Süper. Mike, ah, senin yapışkan şişen olmasaydı hiçbir şey olmazdı. <laughs> Çok komiksiniz millet.
Dikkat, baloncuk şişiriyorum. Kocaman oldu. Evet, patladı ama komikti. Hadi şimdi sen.
Tamam, hadi şişeyi açalım. Aa, ama sıkamıyorum. Ah, ne yapacağım? Ay, çok acıttı. Gücüm yetmiyor. O kadar jöleyi sıkamayacağım. Ay, özür dilerim millet.
Oh, böyle kokuşmuş olduğunu bilmiyordum.
Ah, harika bir fikrim var. Şimdi kendime bir helikopter çağıracağım ve kesinlikle şişemi çevirebilecek. Bekliyoruz. Ha işte o.
Pilot burada. Neyi kaldırmalıyım?
İpi böyle atıp ben şişeyi ona bağlayacağım. Tamamdır. Süper, kaldırabilirsiniz. Evet. Büyük şişemi helikopterle gökyüzüne gerçekten kaldırdılar ve şimdi ise ağzıma dökün. Evet. Ah, ne kadar lezzetli jölem var. Ah, evet. Millet, bu gerçekten çok havalı.
Aynen öyle. Delirmiş sanki.
Bu kadar küçük bir Pringles paketi mi cidden mi?
Ama ben çok şanslıyım. Çok havalı. Vay be, Britney yine herkesten daha çok aldı.
Aynen öyle ve çok mutluyum. Benim kocaman bir Pringles porsiyonum var. Ama Jane başlıyor. Aynen öyle. Yine en küçük ambalajım bende. Ama içinde hala çikolatalı Pringles var. Ve hiçbir şeyden daha iyidir. Ne? Sadece bir tane mi cidden mi? Of, tamam öyle olsun. Ne varsa onu deneyeceğim. Hmm, iyiydi aslında. Mike şimdi sen.
Tamamdır. Hadi açalım. Çıkarıyoruz. Böyle yalıyoruz. Çok lezzetli. İki çikolatalı cips yiyorum. Ama çok havalı bir şey.
Evet, iştah açıcı görünüyor. Ama Mike hiç de paylaşmak istemiyor.
Sende kocaman porsiyon var kız. Oh, ne? Elim sıkıştı, olamaz. Kızlar, bana yardım edin lütfen.
Tabii ki testereye ne dersin? Hayır mı? Nasıl istersen. O zaman elimi uzat. Hadi çıkaralım. Çekiyorum. Ay, e, millet düştü ama elimde bir sürü cips var. O zaman yiyelim. O leziz.
Kafam.
Uh-oh.
Hey, bu benim Pringles'ım. Jane, tüm çikolatalı cipslerimi bitirdin. Nasıl yapabilirdin? Britney, senin sıran.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Aa, bunu kapağı çıkardık. Aa, yetişemiyorum, ulaşamıyorum. Ama bir fikrim var. Sadece çevirmek gerekiyor kavanozu ve böylece çıkaracağım. Harika. Bende bir daha çikolatalı cips var. Aa, kocaman, resmen şoktayım. Hmm, ne kadar lezzetli. Bayıldım. Ve aslında bir sürü kaldı. Hmm. Aa, bir fikrim var. Kocaman bir şişeye ihtiyacım var ya da bardağa. Çok iyi bir fikrim var. Dahice resmen. Kocaman cipsleri böyle parçalıyorum ve onları bu kocaman şişeye dolduruyorum. Böyle her yerini dolduruyorum. Tamamen doldurduk. Süper.
Ve şimdi ise en ilginç an. Her şeyi iyice eritmeliyiz. Millet çekilin. Bu çok eğlenceli olacak.
Oh my god.
Hazır.
Vay be, çok havalı düşünmüşsün.
Aynen öyle. Ve şimdi ise erimiş çikolatayı tatmalı gerekiyor. Bu gerçekten lezzetli görünüyor. Ve bu yüzden pipetli gözlüklerimi çıkarıyoruz. Ve onların yardımıyla içebilirsiniz. Şimdi her şeyi göreceksiniz.
Mmm.
Hmm, nefis.
Çok iştah açıcı görünüyor. Britney, biz de deneyebilir miyiz?
Hayır. Ben paylaşmak istemiyorum. Bu kocaman çikolata benim için.
Of ya, seni kötü. Ama ne yapacağımızı biliyoruz. Bizde Pop Tubes var. Onlarla içeceğiz çikolatayı.
Oh, evet. Çok lezzetli Mike. Oh, çikolataya bayılırım. Ne? Ya bitti mi? Çok hızlı ama olamaz. Aa, ama bunlar ne böyle? Bu pipetler benim değil millet. Nasıl da utanmıyorsunuz? <laughs> Neyse, bu çok komik aslında. Aa, ne kadar küçücük Maltesers. Bir tane küp olmuş.
Vay be, Malteser sen çok büyük bir küpün var.
Ona baksana. Evet, yaşasın, sonunda şans benim tarafımda ve kocaman Maltesers'lerde kocaman küpüm var. <laughs> Çok eziksiniz ve çok küçük tatlılarınız var. Ama aslında mutluyum. Çok tatlı mini küpüm var. İçinde ne var acaba? Vay canına. İçinde küçücük jelibon ayıcık var. Çok havalı. Şimdi onu yiyeceğim. Hmm, nefis. Şimdi ise çikolatalı kapağını böyle kapatıyoruz ve küpün kendisini deniyoruz. Aa, evet. Çok lezzetli bir şey. Asla yememiştim. Harika. Mike, şimdi sen.
Oley! Hadi çikolata küpümü deneyelim. Vay canına. İçinde bir sürü Skittles var. En sevdiğim bonibonlar. Küpü artık biraz erteleyebilirim. Şimdi ise Skittles'ı yiyeceğim. Ve bu konuda bir pipet yardımcı olacak. Onun yardımıyla tüm bonibonları en hızlı şekilde yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Şimdi ise Malteser'den küpe dönüyorum. Harika bir fikrim var. Evet, böyle parçaladım. Baksanıza. Hey, hepsi benim.
Böyle topları ağzıma dağıtacağım. Yuvarlanıyorlar. Ah nefis. Çikolata ve leziz. Hadi senin sıran Jane.
Aynen öyle. Öncelikle içinde ne olduğunu merak ediyorum ve öğreneceğim. Evet, başardım. Çıkarıyoruz kapağı. Ah, çok ağır. Millet ama dokunmayın.
<laughs> Tabii. Biz zaten bunu yapacağız.
Vay canına, bir sürü marshmallow. Vay be, çok şanslıyım. Hmm, inanılmaz derecede lezzetli. Marshmallow'ya bayılacağım resmen. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Evet, işe yaradı. Kocaman Maltesers, bu çok lezzetli.
Aynen öyle. Ben de çok sevdim. Sırada Maltesers'ten yüz kat daha büyük ve daha lezzetli.
Millet.
Oo, bizi fark etti. Bir şey yemiyorduk.
Ama lütfen söylemiştim. Ah, neyse, bende bir sürü var. O yüzden yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Vay canına, küçücük cake pop. Çok havalı. Aa, çok tatlı, baksanıza. Peki sizde ne var?
Bende ortalama cake pops var. Ayrıca çok güzel. Jane baksana. Ne? Olamaz.
Aynen öyle. Çok da olabilir. Tadına bakmak istiyorum.
Hayır, ilk Britney başlıyor.
Ah, evet, seve seve. Hadi böyle yiyelim. Hmm, ham, çok lezzetli ama çok az. Sırada kim var? Tabii ki ben.
Hayır, şimdi ben. Hmm, ısıralım. Aa, çok lezzetli. Ne kadar da güzel. Baksanıza rengarenk.
Ay!
Her şeyi bitirdim.
Şimdi ben sonunda benim sıram. Hmm, kokusu inanılmaz. Hey! Ama çok ağır. Ah, beklemiyordum bunu. Hadi ama millet, gülmeyin bana. Aa, buldum. Onu böyle parçalayabilirim. Hadi ama ama kesemiyorum. Çok zor. Ah, işe yaradı. Vay canına, buna baksanıza. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Çok güzel. Hmm, nefis.
Yummy.
Jane, biz de deneyebilir miyiz? Cake Pops'umu mu? Tamam, öyle olsun, afiyet olsun.
Teşekkürler Jane, en iyisisin. Britney, bizde tam yarısı var, hadi.
Afiyet olsun arkadaşlar.